Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Berkay. Bugünkü videoda sizlere arkadaşlar Instagram'da profil fotoğrafına bakmayı veya indirmeyi göstereceğim. Bunları bir uygulama yardımıyla yapabiliyoruz. Arkadaşlar profil fotoğrafı kapak fotoğrafı, yani ilk başta çıkan karşımıza küçük resim olan bölümdür. Eğer siz gönderileri, yani fotoğrafı veya attığı videoları görmek istiyorsanız sağ üst köşede bulunan kartlar bölümüne giderek de orada sizlere video attım. Oradan da bakabilirsiniz. Pastegro isimli bir uygulamayı tanıttım sizlere. Oradan giderek arkadaşlar sağ üst köşeden kartlar bölümüne giderek o videoyu da bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sizlere çekeceğim bu videoda kapak fotoğrafı, yani küçük fotoğrafa net bir şekilde yani sanki siz çekmişçesine görebileceksiniz. Şimdi hemen göstereyim. Play Store'a girin arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Yazalım şuraya. Instagram profil büyütme yazın. Zaten karşımıza hemen çıkacak. Evet, 1 milyon kişi indirmiş. Hemen ona tıklayın arkadaşlar. İndirin. Zaten 5 megabayt civarı bir şey. Onun için hemen inecektir. Hemen buradan aç deyin. İstediğiniz kişiye bu şekilde rahat bir şekilde sanki siz çekmişçesine bakabilirsiniz. Ben video öncesi test ettim burada çalışıyor mu diye uygulama. 3 kişiye baktım mesela Enes Batur'a baktım. Sonra Murat diye isimli birine baktım. İşte yine burada Enes Batur'un fake hesabına baktım. Burada isterseniz kaydedip kaydedilenler bölümüne de bakabilirsiniz. Bunlar önce aradığım kişiler, geçmişimiz. Burada ise kaydedilenler bölümü oluyor. Yalnız ben kimseyi kaydetmediğim için burada yok. Buradan arkadaşlar isterseniz kullanıcı adını, adı soyadı veya profil bağlantısını kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Mesela yine kimi yapalım? Mesela Reynmen yazamadım. Reynmen'e girelim. Şöyle üstüne tıkladım. Biraz bekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi net bir şekilde gösteriyor arkadaşlar. Şu orta butona basarsanız altta bakın kaydedildi bölümü var. Bu kaydedilenler bölümünden isterseniz de indirebilirsiniz. Bu sol butona basarsanız Instagram basıyorum bir saniye. Bakın Instagram'ına gitti. Benim biraz telefonum yavaşladığı için kusura bakmayın. Sağ taraftan da paylaş butonu var. Buna birkaç kez basıyorum ben. Ben de yavaş çalışıyor uygulama. Belki sizde de böyle olabilir. Paylaş butonu var. Şu an çalışmıyor mu? Heh. Geliyor ama bazen gidiyor. Benim telefon bayağı yavaşladı arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın. Buradan da paylaşabilirsiniz. Mesela resmi beğendiğiniz bir resimse falan paylaşabilirsiniz. Bakın çıkamıyorum. Hı.
Kaydedilenler bölümünden arkadaşlar mesela Reynmen'i yine aynı şekilde görebiliyoruz. Buradan yine artı butonuna basarak galeriye kaydedildi yapabiliriz. Yine Instagram'ına paylaşabiliriz veya silebiliriz kaydedilenlerden. Burada 3 nokta var. İstersek galeriye otomatik ekle butonuna basarak kaydedildiği sürece galeriye otomatik ekleyebilir. Onu da unutmayın. Burada bana yaz bölümü var. Bu uygulamayla ilgili bir şey arkadaşlar. Onları da söyleyeyim. Sonra bitirelim. Burada yine Instagram logosu var. Instagram atabilirsiniz direkt. Burada da yenile bölümü var. Bu kısma geliyor, yani kullanıcıları ara bölümüne geliyor. Ve geçmiş burada bakabilirsiniz. Geçmiş şu şekilde silebiliyoruz. Bakın sağ üst butonunda çöp kutusu var. Ona basarsanız istediğiniz kişiyi şu şekilde rahat bir şekilde silebiliyorsunuz. Bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bu arada sağ üst köşeden dediğim gibi kartlar bölümünden Instagram'da gönderileri görme ve takipçi kasmayı da bulabilirsiniz. İyi günler dilerim.